Bir demet reyhan verseler bir bülbüle, koklamaz onu, yine gider dikenli bir güle. Evet sevgili izleyiciler, bugünkü konumuz bülbülün aşkı olan gülün faydaları. İlk önce gülün içindekilere bakalım. Mazı asidi, tanen, uçan yağ, çeşitli glikozitler ve boya. Gülün şimdiye kadar bilinen bir yan etkisi yoktur. Gülün en güzel faydalarından bir tanesi kan temizleyicisi olması. Gül çiçekleri ve yaprağı kaynatılıp balla tatlandırılarak içilmeye devam edilirse kanı temizler. Ağız içi yaralar. Gül çiçeği kaynatılıp balla tatlandırılarak gargara yapılır ve bu çaydan içilmeye devam edilir. Baş ağrısı. Gül yaprakları selvi kozalağıyla kaynatılıp başa ve yüze sürülür. Bu çay balla tatlandırılıp içilmeye devam edilir. Cildi güzelleştirir. Gül çiçeği az suda kaynatılıp süzülür. Balla krem yapılıp cilde sürülürse cildi canlandırır, temizler, gençleştirir. Ayrıca güllerde bulunan doğal yağlar cildin nemini koruyarak cildin pürüzsüz olmasını sağlar. Gül özellikle hassas cilde sahip olanlar için faydalıdır. Çünkü yapraklarındaki şekerler rahatlatıcı bir his uyandırır. Gül sivilcelere de yardımcı olur. Gül yağı doğal antibakteriyel özelliklere sahiptir. Sivilce ve sivilceye eğilimli cildi tedavi etmeye yardımcı olur. Temizleme özellikleriyle birlikte gül, yüz yıkama ve temizlemede ideal bir bileşendir. İyi bir nemlendirici olmasının yanı sıra gül yapraklarının antibakteriyel özellikleri sivilcelerin kurumasını sağlar. Ayrıca antiseptik bir bileşik olan feniletanolün varlığı gül suyunu akneye karşı etkili kılar.
Güneş ışınlarına karşı koruma sağlar. Gül, güçlü bir antioksidan olan yüksek miktarda C vitamini içerir. Bu önemli vitamin, cilt hücrelerinin güneşte çok uzun süre kalmak gibi hasarlardan korunmasına yardımcı olabilir. Hatta bazı kanıtlar gül suyunun güneş yanığını önlemeye yardımcı olabileceğini de gösteriyor. Kızamık. Gül kaynatılıp süzülür, kızamık çıkaran çocuğa pamukla sürülür. Gül ayrıca kaynatılıp balla tatlandırılarak soğuk olarak içilirse dalak ve karaciğerlerdeki tıkanıklıkları çözer. Gülün ishal kesici özelliği de vardır. Gül çiçekleri kaynatılıp balla tatlandırılıp soğuk olarak içilmeye devam edilirse ishali de keser. Baş ağrısı. Gül yaprakları selvi kozalağıyla kaynatılıp başa ve yüze sürülür. Bu çay balla tatlandırılıp içilmeye devam edilir ve böylece baş ağrısını keser. Anjin ve boğaz ağrısı. Gül yaprakları ile birlikte kaynatılıp balla tatlandırılır ve bu çaydan içilmeye devam edilirse, ayrıca da gargara yapılırsa boğaz ağrısı ve anjini keser. Gül çiçekleri kaynatılıp balla tatlandırılarak içildiğinde ter kokusunu da giderecektir. Gül kilo kaybına da yardımcı olur. Gül yaprakları vücuttaki toksinleri temizlemeye ve ek olarak da metabolizmayı hızlandıran ve böylece kilo kaybına yardımcı olan bileşikler içerir. Bunun dışında bir avuç gül yaprağı yemek açlık duygusunu bastırır. Daha fazla yemenizi önler ve böylece doğal olarak kilo vermenize yardımcı olur. Gülün rahatlatıcı etkisi. Aromatik olarak kullanıldığında gül insanı sakinleştirir ve rahatlatır. Aslında gül yaprakları Ayurveda tıbbında vücudu detoksifiye etmek ve sakinleştirmek için kullanılır. Güneş ışınlarına karşı koruma sağlar. Gül, güçlü bir antioksidan olan yüksek miktarda C vitamini içerir. Bu önemli vitamin, cilt hücrelerinin güneşte çok uzun süre kalmak gibi hasarlardan korunmasına yardımcı olabilir. Hatta bazı kanıtlar gül suyunun güneş yanığını önlemeye yardımcı olabileceğini de gösteriyor. Göz kızarıklığını gidermesi. Gül çiçeği kaynatılıp gözlere pansuman yapıldığında gözlerdeki kızarıklık yok olacaktır. Sevgili izleyiciler, gülün faydaları ile ilgili söylemek istediklerim benim bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, hayırlı günler diliyorum.